Üstad Hazretleri Sultan Abdülhamid Han'a karşı değildi. Sultan Abdülhamid'e Sultan-ı Mazlum diyor Üstad. Ve Rumuzat Semaniye'de mecbur olduğu istibdadını diyor. Mecbur olduğu istibdadını. Yani Sultan Abdülhamid Han tek başına 2 milyon kilometre karelik bir devlette bütün ümmetin her çeşit meşreplerin bulunduğu bir vasatta Halife-i Müslimin olarak hemen hemen tek başına bir icraat yapıyor. Elbette bazı cebri yollara gitmiştir. Fakat Üstad da ona mecburi olduğu diyor. Mecburi. Sultan Abdülhamid'in aleyhinde değil Üstad. Kesinlikle. Üstad'ın Sultan Abdülhamid'e karşı bir alim olarak Şark'taki durumu 1907'de ikaz etmek için İstanbul'a gelmesi var. Şark'ta medreseler hemen hemen durmuş vaziyette. Tamamen bir bataklık haline dönmüş, bir kör döndü halinde. Bunu değiştirmek lazım geliyor. Buraya ayrı bir medrese usulü getirmemiz lazım. Onun için Diyarbakır'da, Van'da ve Bitlis'te şubeleri olan Medresetü Zehra'yı kurmak lazım geliyor. İslam'ın dört ana temel unsurlarının çocuklarını, gençlerini burada eğitmemiz lazım. Türk, Kürt, Arap, Acem. Bu dört kavmin çocuklarını orada eğitime tabi tutmamız lazım. Yoksa büyük tehlikeler vuku'a gelir. Bunu her türlü şartlar altında tahakkuk etmedi. Tasvip ettiler, tahsisat yaptılar, bilmem ne ettiler. Hem Sultan Reşat hem Türkiye Cumhuriyeti çok iyi olur dediler. Fakat şartlar el vermedi ve yapılmadı. Yapılmadığı için de bugün PK'yı 40 senedir çekiyoruz. Eğer o gün o üniversite kurulsaydı daha bunun gibi birçok iyiliklerle beraber menfi milliyetçilik İslam aleminde hayat bulamayacaktı. Birbirini yutan milliyetçilik tarzı hayat bulamayacaktı ve dolayısıyla belki Birinci Dünya Harbi'nden sonraki o perişan vaziyetimiz olmayacaktı. Üstad bir alim olarak Sultan Abdülhamid'e bu teklifte bulundu. Bir alimin şöyle yapalım demesi muhalefet değildir. Üstad Sultan Abdülhamid'e muhalif değildi.